Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Erzincan Merkez'den seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve tabii ki Erzincan deyince aklımıza ilk gelen nedir? Süt, süt ürünleri, daha doğrusu peyniridir. Ve şimdi biz de böyle bir firmadan seslenmekteyiz size. Çadırtepeli Kardeşler'deyiz. Yanımızda da firma sahiplerimizden Volkan Demir bulunmakta. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz Volkan Bey. Sanırım ben eksik söyledim. Sadece süt, süt ürünleri yani Erzincan tulumu değil, Erzincan'da daha başka önemli ve meşhur şeyler de var. Şimdi biz sizden dinleyeceğiz. Çadırtepeli Kardeşler kaç yıldan beri bu sektörde ve neler sunuyor halka?
Yani otuz yılı aşkın bir süredir biz bu sektörde hizmet veriyoruz. Ee, yani bizim dededen kalma bir meslek diyelim biz. Ee, daha sonra işte babam, amcam, işte son olarak da ben.
Evet.
Böyle işte otuz yılı otuz yılı devirdik yani biz.
otuz yıldır.
Hemen hemen devirdik otuz yılı. Bu sektördeyiz işte.
Nice otuz yıllara diyoruz.
İnşallah.
Ve şimdi sektörünüzle alakalı tabii ki sorular yönlendireceğiz size ama öncelikle Çadırtepeli Kardeşlerle ilgili soruları yönlendireceğiz. Çadırtepelilerde neler var, hangi ürünler var?
Şimdi biz ağırlıklı olarak e, tulum peyniri yapıyoruz. Çünkü yöremize ait bir ürün ve en iyi bildiğimiz ürün olduğu için. Ama tabii onun yanında e, orijinal e, deri peyniri mesela e, Erzincan'ın has peyniridir.
Evet.
Onlardan yapıyoruz. Daha sonra e, teneke peyniri yahut da bizim buranın ismiyle salamura peyniri. Genelde bu şekilde yani.
Evet.
Hı hı.
Tabii yine e, ürünleriniz içerisinde ballar var.
Tabii tabii bal var, e, çökelek işte oluyor, tereyağı oluyor. Ürünlerimiz içerisinde onlar da mevcut yani.
Harika diyoruz. Tam Erzincan'ı yansıtan, Erzincan'ın doğal ürünlerini yansıtan bir yerdeyiz biz de. Hemen şunu sormak istiyorum. Çadırtepeli Kardeşler'in kendi bünyesinde üretimleri var mı?
Tabii ki. Yani üretim tamamen bize ait. Hatta e, ben de bizzat e, üretime katılıyorum zaten. E, çalışıyoruz yani imalatta işçilerle birlikte.
Evet. O zaman hemen imalattan yani üretimden bahsedeceğiz. Öncelikle üretimhanemiz kaç metrekaredir, nerededir, kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz ve tabii ki üretim aşamasında neler oluyor?
Üretimhanemiz e, şu an mevcut yerlerimiz küçük. Yalnız şu an bir e, yeni bir yer yaptırıyoruz. Yaklaşık yedi yüz metrekare kapalı alana sahip.
E, bünyemizde beş kişi çalışıyor. Tabii ki orada faaliyete geçtiği zaman bu biraz daha artacak yani.
Evet.
Sayı biraz daha artacak.
Böylece tabii ki bölge halkı için de yeni bir istihdam kapısı oluşmuş olacak.
Tabii ki, tabii. Kesinlikle. Yani başlı başına hani dumansız fabrika dedikleri olay Erzincan'da tulum peyniri sektörüdür yani.
Kesinlikle. Öyleyse şimdi tulum peynirinin yapım aşamasından da biraz bahsedelim istiyorum. Çünkü bunu ilk ağızdan dinlemek ve sonrasında yapım aşamasından sonra bunu ilk elden almanın da keyfi ve tadı başkadır diye düşünüyoruz.
Yani şimdi tulum peyniri e, yaklaşık iki bin iki bin beş yüz rakımlı yüksek e, yaylalara e, çıkarlar hayvanları.
Buyurun.
Tabii orada e, günde iki defa olmak üzere sağım yaparlar. Daha sonra mayalanır. Onları bizim süzek dediğimiz e, bezler vardır. Onun içerisinde mayalarlar. O kalıp halinde kalır. Daha sonra onları o süzeklerden boşaltıp naylon torbalara koyarız biz. Orada süzdürürüz. Daha sonra e, onu ezeriz biz. Tuzunu ilave ederiz. Tekrardan bu sefer bez torbalara onun baskısını yaparız. Daha sonra orada da süzdükten sonra bidonlama olayına geçeriz.
Böylece peynirimiz hazır olmuş oluyor.
Evet.
Hazır olduktan sonra peki peynirimizi e, toptan satışa sunuyor musunuz? Almak isteyenler nasıl ulaşabilirler size?
Tabii. Almak isteyenler zaten e, internet sitemiz var. Orada telefon numaralarımız falan var. O tür yerlerden ulaşabiliyorlar bize. E, gönderimi yapıyoruz. Kargo yoluyla, işte otobüs yoluyla bir şekilde veyahut da kendi servis aracımızla dağıtımını yapıyoruz yani.
Evet, böylece bir özelliği daha öğrenmiş olduk. Toptan satışımız da var ve aynı zamanda kendi servis araçlarıyla birlikte bu satışı da desteklemekteler.
Aynen.
Böylece müşteri memnuniyeti odaklı çalışmış olduğunuzu da özetlemiş oldunuz.
Evet.
Evet, son olarak sektörünüze yönelik neler paylaşmak istersiniz bizimle? Çünkü biz diyoruz ki süt ve süt ürünleri, özellikle de Erzincan'ı yansıtan Erzincan'ın tulum peyniri çok önemli diyoruz. Buyurun.
Vallahi işte malum bizim sektörde sahte ürünler biraz fazla piyasada. Yani halkın biraz daha bilinçlenmesi gerekiyor. Mesela bizim bize de denk geliyor. Etiketlerine bakıyorsunuz. Hep başka başka illerin e, etiketleri var üzerlerinde. Fakat işte vatandaş onları Erzincan diye tüketiyor. E, yani bu konuda biraz daha bilinçli olmalarını ben onlara e, söylüyorum.
Yani onun haricinde de başka söyleyecek bir şey yok yani.
Evet. Eğer ki ürün kalitesine dikkat edilirse aradığınız lezzeti yiyebilirsiniz diyorsunuz.
Tabii ki kesinlikle. Kesinlikle. Tabii ki.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz, Erzincan merkezden bir üreticiden seslendik sizlere, Çadırtepeli kardeşlerden söz şimdi merkez stüdyolarımızda.